Omurgayı andıran şekliyle gördüğünüz bu yüzen araç dalga enerjisini elektriğe dönüştürüyor. Waveline Magnet düşük maliyetli ve çevre dostu bir çözüm. Onu tasarlayanlar da yenilenemeyen enerji kaynaklarına tam da bu noktalarda alternatif üretmek istemiş. Hafif ve esnek olan Waveline Magnet bu sayede rahatlıkla dalgalarla hareket ediyor. Ürün aynı zamanda geri dönüştürülebilir materyalden üretilmiş. Waveline Magnet'ın üreticisi ise S W E L. Şirket cihazın doğru ortamda yüz megawata kadar enerji üretebildiğini söylüyor. Türkiye'de bir hane yıllık ortalama beş megawatt elektrik harcamakta. Bu hesap dahi Waveline Magnet'ın potansiyelini gösteriyor.